Evet arkadaşlar, small voltajları nasıl çıkar onu anlatacağız. Arkadaşlar, iColor'lu bir iPhone 7 anakartından voltajları alıp small'ın gerekli olan noktalarına gerekli voltajları vereceğiz. Ve bu şekilde small'ın sağlam mı veyahut değil mi testini yapmış olacağız arkadaşlar. iPhone 7 anakartından almamız gereken iki hat var. VDD main voltajı, bir de SRAM 1.8 SRAM voltajını alıyoruz arkadaşlar. Bir de iPhone 7 anakartın şasisini X'in şasisiyle birleştiriyoruz. Ve iPhone 7'ye start veriyoruz. Start verdikten sonra bakın ölçelim. Mesela 1.0 hattını ölçüyoruz arkadaşlar. Bir saniye, evet. Ölçüyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Örneğin 1.2 voltajını ölçelim. Görüyorsunuz. Görünüyor değil mi? Hı?
Evet.
Görünüyor değil mi? Evet. Örnek olarak başka hangi voltajını alalım? Evet. 1.3 voltajına bakalım. Göründü mü? Tamam. Ve son olarak denemek için 3.1 voltajına bakalım arkadaşlar. Evet, gördünüz. Biz diğer voltajlarına da baktık arkadaşlar. Referans 0.6 voltajını da aldık. Yani gerekli olan 2.7 voltajını da aldık. Tüm voltajları aldık arkadaşlar. Yani siz de bu şekilde yaparak size şöyle biraz daha net göstereyim arkadaşlar. Yani şöyle size net gösterelim. Bakın şuradan Şuradan VDD main voltajını aldık arkadaşlar. Şuradan SRAM voltajını aldık. Şurada da şaseyi birleştirdik. Yani siz bunu istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Yani istediğiniz yerden alabilirsiniz ama mutlaka şaseyi birleştirin arkadaşlar. Size şuradan şema üzerinden de anlatayım arkadaşlar. Yani anakart üzerinden çekmemiz gereken toplam 2 adet voltaj hattı var. Bir VDD main voltaj hattı. VDD main voltaj hattını şuraya C05 hattına lehimliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra çekeceğimiz SRAM voltaj hattı var arkadaşlar. SRAM voltaj hattımızı da C07'ye bağlıyoruz arkadaşlar. C07'ye ve herhangi bir yerden fark etmez, şu SRAM voltajının aynısından bir hat da alıyoruz arkadaşlar. Şuraya S91 hattına şuraya bir tel çekiyoruz. Yine tekrarlıyorum. iPhone 7'nin şasesinden X'in şasesine de bir tel bağlantısı yapıyoruz. iPhone 7'ye start verdikten sonra otomatik small power voltajlarımız çıkacaktır. Çünkü small power'a gelmesi gereken sinyalleri veriyoruz. Gelmesi gereken voltajları veriyoruz. Bu şekilde voltajlar çıkıyor arkadaşlar. Bu da Apple uzmanlar GSM Team farkı. Biz yani voltajın çıktığını zaten biliyorduk. Biz nasıl çıktığını ve çıkması için nelerin yapılması gerektiğini size detaylıca izah etmeye çalıştık arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Selametle kalın.